Kızmazlar mı abinler benimle olduğuna?
Yo, niye kızsınlar? Kötü bir şey yapmıyoruz ki. İki arkadaşız biz. Ee, anlat bakalım. Şimdi tarlaya tohumu ektik. Abimler!
Abinler.
Bak takdim edeyim abi, arkadaşım Cemil, bunlar da abilerim.
Ee, çulsuzların iti, düştün elimize.
Vurmayın abi. Köy yerlerinde belki ayıp ama vallahi kötü bir şey yapmadık abi.
Çulsuzların iti o! Babamızın katili!
Ha? Babamızın katili mi?
Süs için mi döverdik onu? Alın dikin onu korkula! Verin eline silahı! Anınla şanınla vuracağım seni! Leşini atacağım Emine kadının önüne! Köy sokaklarında dolaştıracağım çulsuzların itinin leşini!
Vur hadi! Duruyorum karşında. Al babanın öcünü. Yemin etmişim ben kan dökmem diye.
Senin gibi kalleş it miyim ben? Vurur muyum silahsız kimseyi? Yemin etmişim babamın ölümünden beri seni silahınla vuracağım diye. Yıkın onu! Götürün traktöre bağlayın hadi!
Yapmayın abi! Yalvarırım yapmayın ne olur! O da insanları seviyor, benim gibi! Ne olursunuz yapmayın! Abi!
Git eve Fatime! Öldürmeden gitmem buradan! Kanımıza kan almadan gitmem buradan, hadi!
Kan, kan, kan! Başka bir şey bilmez misiniz siz? Yapılan hatayı insanlar illa hayatlarıyla mı öderler?
Sus diyorum, sus!
Susmayacağım abi!
Kötülüğe zorlama beni!
Yapmayın abi! Alın bütün hissemi! Babamdan ne kalmışsa hepsini alın! Ama yazık etmeyin insanlara, yazık etmeyin tarlalara! Biz oraya tohumları yeni ekecektik!
O tohum sen bebekken ekildi Fatime! Bu tohum kan tohumu! Çulsuzların iti! Kurtulamazsın elimden! Silahınla vuracağım seni, anınla, şanınla!
Kaldım gurbet elde, dönemem artık. Ölümden acıdır sevgilim, zalim ayrılık. Valla ne gelenim var, ne de gidenim. Yıllardır evimizin kapısı örtük. Aman bu gurbet, zalim bu gurbet, öldürecek ikimizi bu dert. Aman bu gurbet, zalim bu gurbet, öldürecek
Git ulan! Haber et Emine kadına, hadi!
ikimizi bu dert.
Emine kadın! Emine kadın! Emine kadın! Git al itini, leşini tarlada! Hadi!
Oğlum, Cemil'im benim! Oğlum! Oğlum! Şahinler, elleriniz kırılsın emi! Ben mi dedim mi kovmazlar yanımıza, bırakmazlar diye. Vuruş yiğidim demedim mi? Ey şahinlerin itleri! Şimdi ben varım! Gelin cesedimi çiğneyin de öyle vurun oğlumu! Oğlum!